Herkese yeni bir Hot Wheels videosuna merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iki farklı Hot Wheels video Hot Wheels açacağım arkadaşlar. Bugün çok güzel bir av oldu arkadaşlar. İş çıkışı gittik. Torium'a gittim. D N R ve H C iki'den alışveriş yaptık arkadaşlar. Şimdi o araçları açacağız. Bir tanesi de çok arayıp da bulamadığım bir araç. Nissan Z Proto. Bu aracı çünkü kara borsacılar bol bol aldığı için aldıkları için yani satışta pek olmuyorlar. Yani her koliden bir tane çıkar. iki bin yirmi iki Hot Wheels kolilerinden her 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 koliden bir tane çıkıyor. E şimdi bir tanesi de çok severek ve beğenerek aldığım araçlardan Amerikan klasiği olarak bin dokuz yüz altmış dokuz Chevrolet Chevelle arkadaşlar. iki bin yirmi Hot Wheels Tuned serisine ait. Evet arkadaşlar, şimdi lafı uzatmadan kutu açılışlarına geçelim. Evet, ilk aracım Z Proto'yu alalım. Evet, altmış dokuz Chevelle. Evet, arka far detaylarımız yok. Ön far detaylarımız yok. Lisanslı bir araç. iki bin yirmi çıkışlı. General Motor, motor lisansı var. Evet. Hot Wheels nokta com yazıyor. Evet, şimdi açalım arkadaşlar. Evet. Evet, aracımız bu şekilde. Bir araç. Arkada böyle çift tek egzoz çıkışlarımız var. Sağ ve sol tarafta. Alt kısım metal, üst kısım plastik. Ve kırmızı kenarlı jantlarımız var. Böyle klasik arabalar jantları var. Hot Wheels logomuz var. Böyle açık yeşil ve siyah şeritleri olan çizgi, çizgiler var. Alınabilecek güzel araçlar koleksiyonlardan bir tanesi arkadaşlar. Evet, geçelim. Benim de hayalimi kurduğum bir araca. Nissan Z Proto. Bunu bulmak için çok oyuncakçı gezdim arkadaşlar. Ama bulduğum o sonunda değildi. Mesela bu Z Proto Nissan ailesi, yani Z ailesi gittikçe büyüyen bir araba ailesi olmuş. Evet, gördüğünüz üzere gold jant detaylarımız var. Böyle cam tavanımız var. Öyle ön ızgaramız var. Nis işte far detaylarımız var. Nissan logosu detaylarımız var. Arka far detaylarımız mevcut. Nissan logomuz var. Şöyle.
Alınabilecek en iyi arabalardan bir tanesi. Factory Fresh'in beşinci arabası. Factory Fresh serisini tercih ederim arkadaşlar. Bakın şöyle. Evet, bu aracı nereden aldım? on yedi lira fiyatı. Evet, L C iki'den aldım. Evet, Factory Fresh iki bin yirmi iki yazıyor. Nissan lisansımız var. Evet, şimdi bu aracı lafı uzatmadan açalım arkadaşlar. Şöyle. Falçatayla açabilir miyim? Orası tartışılır. Evet, kutuya zarar vermeden. Araba resmi. Evet, tek elle biraz açmak zor olacak. Açtım arkadaşlar. Aracımız bu şekilde arkadaşlar. Böyle ön ızgaramız var. Nissan detayı logomun logosu detayımız var. Aynaları var. Bakın böyle. Gold yıldız jantlarımız var. Nissan logosu detayımız var. Arkada böyle iki egzoz çıkış, iki tek bir sol tarafta bir sol, sağ tarafta iki egzoz taraflarımız var. Egzozumuz var. Böyle cam tavanımız var. Siyah, böyle simsiyah. Güzel bir araç. Bu aracı kaçırmayın arkadaşlar. Bu aracı bulabilmek için bir sürü mağaza gezdim. Bir sürü oyuncakçı reyonu gezdim. Bu aracı nerede buldum? L C iki'de buldum arkadaşlar. Alınabilecek güzel araçlardan bir tanesi. Bu arada koleksiyoncular bol bol alıyor arkadaşlar bu araçları. Bu aracı. Gördüğünüz üzere. Alınabilecek en iyi arabalardan bir tanesi. Bu aracı almanızı tavsiye ederim. L C iki'de bir tane vardı. Gördüğünüz yerde yapıştırın arkadaşlar. Hiç çekinmeyin. Böyle elinize model geçtiği zaman alın. Böyle Z Proto yazıyor. Nissan Z Proto. Şöyle arayıp da bulama-, bulamayanlar için altını gösteriyorum. Bakın. Alınabilecek en iyi arabalardan bir tanesi. Bu aracı aldım arkadaşlar. İnşallah bir günün birinde otuz abone ulaşırsak Videoların da devamı sık sık geleceğine inanıyorum. O yüzden bu videoya çok güzel like atmayı ve kanala abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir av oldu. İş çıkışında denk geldim bu araca. Bulduğuma gerçekten değdi. Sonunda buldum. Bu aracı bulamayacağım için çok üzülüyordum açıkçası. Güzel bir araç olduğu için kaçırmayın arkadaşlar bence. Evet, bu da artık diğer iki bin yirmi iki Hot Wheels'ların yerini alacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki Hot Wheels, bir dahaki Hot Wheels videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada kanala abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi, abone olduktan sonra bir zil butonuna basmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki, bir dahaki Hot Wheels videosunda, bir dahaki Hot Wheels videosunda görüşmek üzere. Keyifli hobiler arkadaşlar. Hoşça kalın.